Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz hibritleşme. Hibritleşmeden bahsedeceğiz. Hangi hibritleşme türlerini daha çok bilmemiz lazım arkadaşlar? S P küp hibritleşmesini, S P kare hibritleşmesini ve S P hibritleşmesini arkadaşlar bilmemiz lazım. Organik kimyada en çok sorulan arkadaşlar hibritleşme türleri bunlardır. Şimdi hibritleşme nedir arkadaşlar? Farklı enerji düzeyindeki orbitallerin arkadaşlar etkileşerek aynı enerji düzeyine sahip özdeş orbitaller oluşturmasına biz hibritleşme diyoruz arkadaşlar. Oluşan bu yeni orbitallere de arkadaşlar hibrit orbitali olarak ifade ediyoruz. Ne demek bu arkadaşlar? Biraz bunu izah edeyim. Şimdi arkadaşlar bizim iki S ve iki P'de arkadaşlar orbitallerimiz olsun. Şimdi iki S'te arkadaşlar bakın bir, iki P'yi de şöyle gösterelim. üç tane orbitalimiz vardı. Orbitalleri çizgi şeklinde ifade ettik. Şimdi bunlar size arkadaşlar gördüğünüz gibi şekilde şu enerji düzeyindeki arkadaşlar değerleri farklı. Yani ne demek bu arkadaşlar? Farklı enerji düzeyindeki orbitallerden bahsediyoruz. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Birbirleriyle etkileşerek şöyle birbirleriyle etkileşerek arkadaşlar yeni hibrit orbitalleri oluşturuyorlar. Bakın aynı enerji düzeyine sahip ne yapmışlar arkadaşlar? Yeni orbitaller oluşturmuşlar. İşte bu olaya hibritleşme yani melezleşme diyoruz arkadaşlar. Şuradaki her bir orbitale de arkadaşlar hibrit orbitali olarak ifade ediyoruz. Şimdi buradaki arkadaşlar S'ten bir tane, P'den de üç tane hibritleşmeye katıldığı için kısacası biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? S P küp hibritleşmesi olarak bunu ifade edeceğiz. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. İlk önce S P küp hibritleşmesi ile başlıyoruz. Arkadaşlar karbon atomunun atom numarası biliyorsunuz altı yazdık. S P D F dizilimini yazıyoruz arkadaşlar. bir S kare, iki S kare, iki P iki şeklinde. Daha sonra arkadaşlar orbitallere yerleştiriyoruz. Biliyorsunuz S'ler bir orbitallerden, P'den de üç orbitalden oluşur. Elektronları arkadaşlar şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu hal arkadaşlar temel hal olarak ifade ediliyor arkadaşlar. E şimdi biz arkadaşlar karbonun Lewis yapısını da biliyoruz. Neydi? Etrafında dört tane şöyle nokta vardı. Ve nokta sayısı bize arkadaşlar neyi veriyordu? Nokta sayısı bize o atomun yapabileceği bağ sayısını veriyordu. E şimdi bakıyoruz arkadaşlar bir, iki, üç, dört. dört tane tekli bağımız var. O yüzden ne diyoruz? Karbon dört bağ yapar diye ifade ediyorduk. Ama şimdi arkadaşlar bir bilgi daha biliyoruz. Neyi biliyoruz? Yarı dolu orbital kadar bir atom bağı yapar. E şimdi bakıyoruz arkadaşlar iki tane.
E burada dört demiş, burada iki demiş arkadaşlar. Ne oluyor? O yüzden karbonun arkadaşlar dört yapabilmesini, bağ yapabilmesini ifade edebilmek için karbonun uyarılmış halini çiziyoruz. Karbonun arkadaşlar uyarılmış hali nasıl olacaktır? bir S kare, iki S bir, iki P üç şeklinde ifade edeceğiz. Yani şuradaki bir elektron arkadaşlar ne yapmış? Bir üst enerji seviyesine uyarılmış. Bu hale arkadaşlar biz uyarılmış hal diyoruz. Uyarılmış hal diyoruz. Şimdi orbitallere yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bakın bir, iki, bir, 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 bir. Evet, şimdi ne olmuş oldu? Yarı dolu orbital sayısı dört oldu. Dolayısıyla bu iki bilgi birbiriyle ne olmadı arkadaşlar? Çelişmedi. Şimdi gelelim. Bunları arkadaşlar enerji diyagramında gösteriyoruz. Neydi enerji diyagramında? Bağ yapımına katılan elektronlar bunlar. Dolayısıyla iki S'in ve arkadaşlar iki P'nin enerji diyagramını çiziyoruz. iki S'te bir tane var. iki P'de üç tane var. Her birini böyle böyle yazdık. Daha sonra arkadaşlar farklı enerji düzeyindeki bu orbitaller birbirleriyle etkileşti. Yeni arkadaşlar enerji düzeyinde orbitaller oluşturdu. Şimdi hibritleşme arkadaşlar bakın bir tane S ve üç tane de P katıldığı için arkadaşlar şöyle dört tane orbitalimiz olmuş oldu. İşte bunlara bakın toplamda dört elektronum var. Her birine bir şekilde arkadaşlar elektronları yerleştiriyoruz. Ve arkadaşlar bir tane S'ten üç tane de P'den geldiği için bunu biz S P küp olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Demek ki S P küp olabilmesi için arkadaşlar bir tane S'ten bakın üstü bir, üç tane de P'den gelmesi lazım. Toplam arkadaşlar melez orbitalimizde üç artı birden dört. Bakın burada dört tane arkadaşlar hibrit orbitali burada ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu biraz da arkadaşlar şekil olarak ifade etmeye çalışırsak onu da gösterelim. Şekil olarak nasıl ifade ediyoruz? Bazen şekiller de karşımıza soru olarak çıkabiliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar S orbitalleri biliyorsunuz küreseldi. Bakın S orbitalini küresel şeklinde gösterdik. P orbitali biliyorsunuz arkadaşlar loblardan meydana geliyordu. Şöyle loblardan. üç tane de arkadaşlar P orbitali hibritleşmeye katıldığı için şöyle loblarımızı yaptık. Yani bir tane S, üç tane de P arkadaşlar. Dolayısıyla oluşacak hibrit orbitallerimiz de bakın bu şekilde olmuş olacak. İlkini büyük çiziyoruz arkadaşlar. Altındakini ufak olarak ifade ediyoruz. İşte bunlar da bizim arkadaşlar Neyimizdir? dört tane S P küp hibrit orbitalimizdir. Peki arkadaşlar, bunun gösterimini nasıl yapabiliriz? Bunun gösterimi de arkadaşlar şu şekilde yapabiliriz. S P D F dizilimini. Nedir arkadaşlar? bir S kare karbon için. iki, bakın artık hibrit orbitallerimiz, artık enerji düzeyimiz arkadaşlar iki S iki P diye değil. Ne oldu arkadaşlar? iki S P küp şeklinde ifade ediyoruz. Yani iki S P küp bir. Daha sonra arkadaşlar bir daha iki S P küp bir. Daha sonra arkadaşlar şurayı bir düzeltelim. Yine iki S P küp bir. Bir daha iki S P küp bir yazarak arkadaşlar dizilimini bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi biraz önce arkadaşlar ne yaptık? Biraz önce dedik ki bir tane S, üç tane de P orbitali hibritleşmeye katılırsa, üç tane de P orbitali hibritleşmeye katılırsa dört tane oluşur ve bunun ismi de S P küp demiştik. Şimdi arkadaşlar eğer bir tane S, iki tane P katılırsa hibritleşmeye, o zaman da bakın iki S, bir, iki, üç, buraya da iki P yazdık. Daha sonra arkadaşlar bunları etkileştirdik. bir, iki, üç tane toplamda hibrit orbitalimiz oldu arkadaşlar. Ne oldu? Şöyleydi arkadaşlar bakın. Toplamda arkadaşlar üç elektronumuzu yerleştirdik. Çünkü ne oldu? Bakın P'den iki tane geldi. S'ten bir tane geldi. Dolayısıyla S'ten bir geldiği için bir. P'den iki geldiği için iki. Bakın hibritleşme türümüz ne oldu arkadaşlar? S P kare hibritleşmesi şeklinde ifade etmiş olduk. Yine aynı şekilde S P için de arkadaşlar diyeceğiz ki eğer iki S'ten bir tane, iki P'den de bir tane gelirse o zaman hibritleşme türümüz ne olmuş olacak? S P hibritleşme türü olacak. Şimdi geldik arkadaşlar şekillerle gösterimine. Şekillerle gösterimine. Neydi arkadaşlar? Şekillerle gösteriminde S orbitallerini küre şeklinde gösteriyoruz. P orbitallerini arkadaşlar lob şeklinde iki taneydi. Dolayısıyla iki tane yazdık. Ve daha sonrasında arkadaşlar ne oldu? Bizim üç tane Hibrit orbitalimiz oluşmuş oldu. Bir tane S'ten de iki tane P'den geldiği için ne oldu arkadaşlar? üç tane S P kare. Bakın bu şekilde ifade etmiş olduk. Gösterimine gelince arkadaşlar, gösterimini de şöyle gösterelim yine. altı karbon, bir S kare. Daha sonra şuraya yazıyoruz arkadaşlar. Neydi? iki S P kare bir. Daha sonra şurayı gösteriyoruz. iki S P kare yine bir. Daha sonra arkadaşlar bakın ne oldu? Bir daha iki S P kare bir. Ve en sonunda arkadaşlar kim kaldı? iki P'de bir tane kaldığı için iki P bir şeklinde gösterimini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bunları da ifade ettikten sonra arkadaşlar S P hibritleşmesine beraber tekrardan bir bakalım. S P hibritleşmesinde ne olması lazım arkadaşlar? Bir tane S, bir tane P'nin hibritleşmeye katılması lazım. Yine arkadaşlar bakın ne yapıyoruz? Şuraya iki S'i çizdik. iki P'yi şuraya çizdik arkadaşlar. iki P'yi. Bir tane S, bir tane de P arkadaşlar etkileşime giriyor. İki tane toplamda hibrit orbitalimiz oluşuyor arkadaşlar. Bir elektron buradaydı. Bir elektron da arkadaşlar, şunu da gösterelim. Evet, bir elektron da arkadaşlar şurada iki tane elektronu böyle yerleştirmiş olduk. Bir tane S'ten bir taneden P'den geldiği için arkadaşlar hibritleşme türümüz ne olacaktır? S P hibritleşmesi olacaktır. Şimdi bunu da arkadaşlar şekil olarak ifade edersek yine şekil olarak gösterelim. S orbitalleri küreseldi. P orbitalleri lobdan bir tane S bir tane P arkadaşlar hibritleşmeye giriyor. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyordu? İki tane hibrit orbitalimiz oluşuyordu. Bunlar da arkadaşlar neydi? S P hibrit orbitallerimiz. Gösterimi nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şöyle ifade ediyoruz. altı karbon, bir S kare, iki S P bir. Daha sonra arkadaşlar bir daha iki S P bir. Şunu da yazdık. Sonra bakın iki tane P'den kalmıştı arkadaşlar. iki P iki şeklinde ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Gösterebiliyoruz. S P hibritleşmesini de arkadaşlar bu şekilde ifade etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar bu hibritleşme türlerini kolay yoldan nasıl bulabiliriz? Yani sadece molekül Lewis formüllerine bakarak arkadaşlar nasıl yapabiliriz? Bunlara beraber bakalım. Şimdi üç tane hibritleşme türünden bahsettik. S P küp, S P kare ve S P hibritleşmesi arkadaşlar. Yapacağımız iş şu arkadaşlar.
İlgili atomun, ilgili atomun doğrultusuna bakma. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Doğrultu sayısına bakacağız. Doğrultu sayısı. Diyeceğiz ki dört doğrultusu varsa hibritleşme türü S P küp. Bakın arkadaşlar şurası birdi. bir üç tane eder dört. Demek ki arkadaşlar bu üstleri toplayacağız. Bize doğrultu sayısını verecek. Doğrultu sayısına bakarak arkadaşlar ne yapacağız? Hibritleşme türünü ifade edeceğiz. dört doğrultusu varsa S P küp. Eğer arkadaşlar üç doğrultusu varsa ki buradan da S P kare bakın bir, iki daha üç etti. S P kare hibritleşmesi olacak. Eğer iki doğrultusu varsa arkadaşlar o zaman da bakın S bir P bir değil mi? iki. Yani dört doğrultusu varsa S P küp, üç doğrultusu varsa S P kare, iki doğrultusu varsa S P hibritleşmesi olarak ifade edeceğiz. Bir önemli notumuz var arkadaşlar bilmemiz gereken. Nedir burada? Şunu bilmemiz lazım. Ortaklanmamış elektron çiftleri de doğrultudan sayılır. Ortaklanmamış elektron çiftleri de doğrultu olarak kabul edilir. Evet, ortaklanmamış elektron çiftleri de doğrultu olarak sayılır. Şimdi gelelim arkadaşlar kısa yoldan hibritleşme türünü bulmaya. Evet arkadaşlar, bize şöyle bir Lewis yapısı verilsin arkadaşlar. Ve bize arkadaşlar şu karbonun hibritleşme türünü ifade etsin. Karbonun hibritleşme türüne bakacağız. Şimdi işaretli arkadaşlar atomumuz karbon. Karbonun doğrultusuna bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın şu yön bir doğrultu, şu yön bir doğrultu. Şu yönlerde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla iki doğrultusu var. İki doğrultusu varsa arkadaşlar hibritleşme türümüz nasıl olacaktır? S P hibritleşmesi olacaktır. Bir başka örneğimiz arkadaşlar H iki O'ya bakalım. H iki O'nun da arkadaşlar Lewis formülü bu şekildeydi hatırlarsanız. Şimdi arkadaşlar bakın bu bir doğrultu. Bu ikinci doğrultu. Ne demiştik? Ortaklanmamış elektronlar da doğrultu sayılır. üç, dört. Yani dört tane arkadaşlar neyi vardır? Doğrultusu vardır. dört tane doğrultusu olduğu için hibritleşme türü S P küp şeklinde ifade edeceğiz.
Bir başka örnekte arkadaşlar amonyağın Lewis formülüne bakarsak. Bakın bir doğrultu, iki doğrultu, üç doğrultu. Burası da arkadaşlar bir doğrultu. Toplamda dört. dört doğrultu olduğu için S P küp hibritleşmesi olarak ifade edilir. Arkadaşlar en çok karşınıza çıkacak olanları zaten C O iki'yi yazdık, H iki O'yu yazdık, N H üç'ü yazdık arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar en çok karşınıza çıkacak olan C iki H dördü gösterelim. C iki H dördün arkadaşlar Lewis formülü bu şekildedir. Bakın şu karbon atomuna bakıyoruz. Şu karbonun hibritleşme türünü. Bir doğrultu, iki doğrultu, üç doğrultu. Bakın burada bağ saymıyoruz arkadaşlar. Doğrultuyu sayıyoruz. Bu bir doğrultu, bu iki doğrultu, şu da üçüncü doğrultu. O zaman ne oluyor şu karbon arkadaşlar? üç doğrultusu olduğu için S P kare. Bu karbon atomu da aynı şekilde arkadaşlar S P karedir. Bakın bir, iki, üç tane doğrultusu var. O da S P kare şeklinde ifade ediyoruz. Ya da C iki H iki, bu da karşınıza çok çıkabilir arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem yine Lewis formülünü yazıyoruz önce arkadaşlar. Bakın şu karbon atomunun arkadaşlar doğrultu sayısına bakıyoruz. Bir bu doğrultu arkadaşlar. İkincisi de şu doğrultu arkadaşlar. Ne oldu? İki tane doğrultusu, iki doğrultusu olduğu için arkadaşlar S P hibritleşmesi yapmış olur. Bir de arkadaşlar C H dörde bakalım beraber. C H dörde bakıyoruz arkadaşlar. Lewis formülü şu şekildir. Evet, Lewis formülü bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi buradan da arkadaşlar bakın bir doğrultu, iki doğrultu, üç doğrultu, dört doğrultu. dört doğrultu olduğu için arkadaşlar S P küp hibritleşmesi yapmış oluyor. Şimdi bazı kaynaklarda arkadaşlar şöyle ifade etmiş oluyor. Diyor ki eğer bağlar tekli ise S P küp hibritleşmesi. Eğer bağlar arkadaşlar çiftli ise S P kare hibritleşmesi. Eğer bağlar e, üçlü ise arkadaşlar S P hibritleşmesi şeklinde ifade edilir diye notlar görebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bundan ziyade arkadaşlar doğrultu sayısına bakmanızı öneriyorum. Neden? Şimdi şöyle hemen bir örnek üzerinden arkadaşlar size göstereyim.
B H üç. Bor trihidrür. Arkadaşlar bakın B H üçün bu. E şimdi eğer arkadaşlar bağlar tekli ise, eğer S P küp hibritleşmesi olması gerekirken, yani bunun ne olması lazım? Bağlar tekli ise S P küp diye ifade etmemiz lazım. Ama arkadaşlar bunun S P küp olmadığını biliyoruz. Neden? Çünkü doğrultu sayısına bakarsak bir, bir, iki, üç. Nedir arkadaşlar? S P kare. Demek ki arkadaşlar neymiş? Doğrultu sayısı bize en güzel sonucu verecektir. Dolayısıyla bor trihidrürde arkadaşlar nedir? S P kare hibritleşmesi yapmış olacaktır. Veya bir başka örnekte berilyum hidrür. Nedir arkadaşlar? Bakın berilyum hidrürde şöyle. Evet bakın bağlar tekli S P küp demem lazım. Ama ne dedik arkadaşlar? Bağlar tekli S P küp demiyoruz. Ne yapıyoruz? Doğrultu sayısına bakıyoruz. Bir doğrultu. Bu da ikinci doğrultu arkadaşlar. İki doğrultusu olduğu için ne hibritleşmesi oluyor? S P hibritleşmesi olmuş oluyor. Bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar.